Selam bacılarım. Tragus'umu göstermem gerekiyor ve pozlar falan vereceğim tabii ki de. O kadar yaptırmışım. Ay dövmeli elimle de tutmuyorum. <laughs> Şimdi soruyorsunuz çok acıdı mı? Hiç acımadı. Benim buralarım daha çok acıyor. Burayı deldirdim. Buraları ikili, ikili, üçlü deldirdim. 3 ay boyunca iyileşmedi. Dedim ki yeter, çıkarttım. Ve kapandı. Hemen de kapandı. İlk bir tane bile deliği çocukluğumda 3-4 kere deldirdikten sonra tutturmuştuk. Anca öyle kaldı. Burasında hiçbir acı yok. Yattığım zaman da hiçbir acı yok. Bu iyileşsin sonra buraya da yaptırırım diye düşünüyorum şu tarafa da. Ama aklımda bir soru, ben kulaklığı nasıl takacağım? <laughs> Full kulaklıklayım. Genelde ne yapacağım ben? Oraya kulaklık nasıl girecek? Denemedim. Şimdi o aşamayı anlatayım size, yaptırma aşamasını. Karar verdim, girdim. Spreyle bir uyuşturdular kulağın burasını. Sonra tabancayla pat dedi. O tabanca sesinden korkuyor insan ama girdi içine ve hissetmediniz. Girdiğinde hissetmedim. Yemin ederim bu serumların iğnesi var ya, onda daha çok hissediyorsunuz. Sonra bir yanma oldu. Ben yanmayı hissettiğim anda bir yerime bir şey olursa bayılırım. Yani kan gördüğümde de giderim. Bayılmamak için dedim ki konuyu değiştirin, konuyu değiştirin, konuyu değiştiriyorum, takılara falan bakıyorum derken o yanma da geçti 2-3 dakika sonra. Ve üçüncü günüm hala böyle bir acı falan yok. Ben de şaşkınım. En az acıyan yermiş. Deldirmek isteyen varsa buyursun. Fotoğrafları da atın bacılarım. <laughs> Bence gayet de güzel duruyor. Değişik değişik takılar da aldım. Hepsini de sizle paylaşacağım. <laughs> Görüşürüz.